Haliç'teyiz. Su Sporları Merkezi'nde bir etkinlik var. 19 Mayıs kutlamalarına 150 sporcu katılıyor. Peki neler oluyor? Geçit töreni başladı mı? Deniz Zeybek bizi bekliyor. Deniz, sözü sana bırakalım. Nedir oradaki törenin detayları?
Evet, iyi yayınlar dileyelim İbrahim Güneş öncelikle sizlere. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, hepimizin milli bayramı kutlu olsun diyelim. Haliç Kano ve Kürek Merkezi'nin önündeyiz biz şu anda. Yaklaşık 80 tekne ve 150 sporcuyla birlikte su branşlarındaki çocuklar ve gençler burada birazdan geçit töreni başlatacak. Kameraman arkadaşım Oktay Açık size alanı gösteriyor şu anda. Fatih Belediyesi'ne bağlı aslında burası ama Beyoğlu Belediyesi'nden de kulüpler var burada. 8 yaşından başlayan ve 18 yaşına kadar devam eden çocuklar ve gençler bu milli bayram dolayısıyla su sporları geçit töreni adıyla bir etkinliğe katıldı. Peki ne olacak? Bu da birazdan başlayacak. Şu anda suya indi çocuklar ve gençler kanolarıyla birlikte ısınıyorlar, hazırlanıyorlar diyelim. Haliç Su Sporları Merkezi'nden bulunduğumuz noktadan başlayıp Unkapanı Köprüsü'ne kadar gidecekler. Bu da yaklaşık 1 kilometre ediyor ve oradan da geri dönecekler. Türk bayraklarıyla birlikte kanolarında, hatta şu anda kameraman arkadaşım Oktay Açık size gösteriyorlar. Şu anda yerlerine geçiyorlar. Yer düzenleri de en önde iki tane Dragon ekibi olacak. Arkasında kürek ekipleri, sonra kano ekipleri ve yanlarda da optimist denilen yelkenli ekipler olacak. Yelkenlilerde özellikle de 8 yaşındaki çocuklar olacak. Onu söyleyelim. 4 kişilikte bir deniz bisikleti var. Tüm su sporlarına ait araçlar burada, çocuklar ve gençler burada bu geçit töreni gerçekleştirecek diyebiliriz. Dediğim gibi Fatih Belediyesi'ne ait burası ve şunu belirtmek lazım. Buradaki çocuklar ve gençler bu Haliç Kano ve Kürek Merkezi'ne geliyorlar. Buradaki spor kulübünde ücretsiz bir şekilde eğitim alan çocuklar ve gençler var. Onların gösterisi bu. Meşale yakacaklar. Ellerinde meşalelerle birlikte kırmızı ve beyaz sis bombalarını atıp güzel bir tören gerçekleştirecekler diyebiliriz. Birazdan başlayacak geçit burada 8 yaşından 18 yaşına ait çocuklar ve gençler 19 Mayıs su sporları geçit törenini gerçekleştirecek diyelim ve sözü size bırakalım.